Bugünün içeriği çok çok başka. Şimdi neden sevmiyorsun Simge?
Kamera önünde ve arkasında farklı iki karakter olduğunu düşünüyorum.
Kızım o kadar rol yapabilsem oyuncu olurum ben.
YouTube kapansa senin ilişkin bitermiş gibi geliyor bana.
Anlamıyorum.
Hani hiç mi üzülmüyorsun?
<laughs> Bir not defterim falan olduğunu düşünüyorum benimle alakalı.
Ama o yüzden buradayım. Yüz sürmüyorsun, kilo almıyorsun.
Temeli bu. Sen biraz önyargılı bir kızsın ama.
Ticari amaçla kullandığını düşünüyorum.
Abi çok dardayım. Sal beni Simge. Hepinize merhaba arkadaşlar. Cerenlerdeyiz. Hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi gene dışarıdayım. Dışarıdaki içerikleri seviyorsunuz. Bugünün içeriği çok çok başka. Şöyle. Bugün haterımla yüzleşiyorum. Bayağı bildiğiniz haterımla çay kahve içeceğim. Sohbet muhabbet edeceğim. Beni neden sevmiyor? Çok merak ediyorum. Bu arada haterımın adı e, Simge. Ve Simge bana Instagram D M'den, biliyorsunuz ben Instagram D M'lerimi belli aralıklarla kontrol ediyorum ve size cevap veriyorum. Çok yaratıcı bir mesaj atmış. Şu an mesajı vermeyeceğim ekrana. Ama yani bayağı sevmiyor, bayağı çarpıcı ve net tanımları var benim hakkımda.
Seni de bayağı sevmiyor gibi bu arada.
Ben de dedim ki profilini inceledim biraz. Profilde açıktı. Baktım ki bizim yaşımız yakın. Antalya okuyor. Biosuna yazmış çünkü A Ü diye, Akdeniz Üniversitesi. Sonra dedim ki Simge ben seni çok iyi anlıyorum dedim. Benimle bir video çekmeye var mısın dedim. Valla dedim yani. Çünkü haterımla bir video çekmek istiyordum. Haterımla yüzleştim gibisinden. Simge de hemen dedi ki olur tamam dedi.
<laughs> Benden iyi hater yok dedi bu arada.
Bende niye hater yok dedi. Senden en ince detayına kadar neden dedi sevmediğimi, haz etmediğimi ben anlatırım dedi sadece dedi ve net bir şekilde. Ben de şok oldum. Simge'nin bu özgüveninden dolayı da şu andan onu kutluyorum. Bakalım neler çıkacak. Ben çok merak ediyorum. Bu arada ben kesinlikle bir önyargıyla gitmiyorum. Sadece beni neden sevmediğini ve benim hakkımdaki düşüncelerini çok merak ediyorum. Ama ben her zamanki gibi arkadaşlar bildiğiniz Ceren gibi davranacağım yani.
Arkadaşlar bizi bu hayatta sevdiklerimizin olduğu kadar sevmediklerimizin olduğu içeriğe de hoş geldiniz bu arada.
<laughs> Aynen.
Hazırsanız içeriğe de geçiş yapacağız.
Evet, hep dostlarımı gördünüz, arkadaşlarımı gördünüz arkadaşlar.
Ee, evet. E, Ceren Hater'la da yüzleşebiliyormuş bu arada. Bunu da görmüş olduk.
Evet, yani değiştirmem gereken bir şey varsa ben de değiştirmek tabii ki isterim. Her zaman eleştiri açığız yani dış ses değil mi?
Evet.
İşte uzatmadan ben Simge'yle tanışmak için çok heyecanlıyım. Belirlediğimiz bir mekan var dış sesle. Şimdi oraya gidelim, oturalım, konuşalım arkadaşlar. Derdi neyse çözelim. Arkadaşlar geldik. <laughs> Abi beni sevmeyen biriyle oturmak gerçekten değişik bir duyguymuş bu arada. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben Simge'ye dedim ki istersen kamera arkasından konuşuruz dedim. Sesim bile dedim yani değiştirebiliriz istersen montaj dedim. O dedi ki hayır ben seninle birebir yüzleşeceğim dedi. Zaten iki yüz on dört bin abonem var dedi. Senin kim takar haterını dedi. <laughs> Yani bayağı nefret ediyor benden. Ama ben e, bu zor günleri de bir milyon abone olarak atlatacağımızı düşünüyorum. Bu lafın altında beni bırakmamanız için de şu anda kanala abone olmayanların abone olmasını çok istiyorum. Hemen aşağıdaki kırmızı butona abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Geçelim. Şimdi Simge'cim teşekkür ediyorum bu arada beni kırmayıp geldiğin için. Bu arada Simge çok kibar şu anda. Asla ödün vermiyor kendinden.
<laughs>
Nefret edebilir benden ama. <laughs> Neyse o zaman başlıyorum. Beni neden sevmiyorsun Simge? Neden?
Seni neden sevmiyorum? Dürüst olmak istiyorum açıkçası.
Evet.
Asla samimiyetin bana geçmiyor. Bilmiyorum. Senden o enerjiyi alamıyorum. Hani defalarca videonu izledim. Her seferinde ayrı bir umutla. Bilmiyorum, seni samimi bulmuyorum. Kamera önünde ve arkasında farklı iki karakter olduğunu düşünüyorum hatta. Öyle.
Gerçekten değilim arkadaşlar. Bakın ben bu yola çıkarken bir misyon edindim kendime. Dedim ki kamera arkasında nasılsam önünde de o şekilde olacağım dedim. Çünkü ben benim şu anda yaklaşık beş yüze yakın videom vardır. Ya bütün kanalları topluyorum, hatta belki yedi yüze yakın. Ve saat çekimler iki saat sürüyor diye düşünelim. yedi yüz çarpı iki de yani. Ve ben o kadar saat boyunca kesinlikle kendimi farklı bir karaktere sokamam. Ve bunu istemedim yani hiçbir zaman. O yüzden dedim ki kendi kendime bir misyon edindim ve hep dedim aynı kişi olacağım. Sana nasıl geçmedi bu samimiyet? Çok üzüldüm ya.
Yani şöyle bilmiyorum, rol yaptığını düşünüyorum. O enerjiyi senden asla alamıyorum.
Kızım o kadar rol yapabilsem oyuncu olurum ben.
Bir şey daha var. Yani benim kendi düşündüğüm.
Mutlaka vardır. <laughs>
Bir şey, bir şey, bir şey, bir sürü var. Yani ilişkini bile açıkçası sosyal medyada ayakta kalmak için tuttuğunu düşünüyorum.
Kız benim Ali ile üç videom var.
Yaptığını düşünüyorum. Ya bilmiyorum, onun arka planda olman bile senin prim yapmana sebep oluyor bence.
Nasıl bunu yap sağlayabilirim? Ali'nin videoya çıkmaması, bunu söylemem sürekli, onu mu diyorsun?
Aynen öyle. Belki bunu hani sürpriz yaratmaya çalışıyor da olabilirsin.
E tabii yaratmaya çalışıyorum. YouTube böyle bir platform ama Simge yani.
Ama ilişkini bunun için kullanman bilmiyorum. Hani bugün YouTube kapansa senin ilişkin bitermiş gibi geliyor bana.
Ama kullanmıyorum.
Yani böyle düşünüyorum ben.
Hayır, bir, ben YouTuber olmadan önce de benim ilişkim vardı. Yani YouTuber olduktan sonra da ilişkim olacak ve ilelebet ilişkim olacak falan dermiş. <laughs> Allah nasip ederse yani.
Yani Allah ayırmasın tabii ki de söylemeye çalışmıyorum.
Allah ayırmasın falan de diyecek kadar yani okeysin bana ama. Allah ayırsın, ayrılın, lanet olsun falan demiyorsun.
Hayır, kimse için o kadar kötü niyetli de dileklerde bulunmam. Sadece senin samimi bulmadığımı, eee, yapmacık bulduğumu, hani rol yaptığını bilmiyorum. Hani insanlara hitap ediyorsun. Daha samimi olmanı tercih ederdim. Daha insanlara geçmeni tercih ederdim.
Hiç geçmiyorum yani ben sana.
Bana geçmiyorsun.
Ama ben ben şunu düşünüyorum.
<chuckles> İlla geçenler var.
Videomu izlerken yani spesifik olarak bir şeyden rahatsız oluyor olman lazım.
Hareketlerinden rahatsız oluyorum genel olarak. Yani video karşısındaki. Bilmiyorum, seni açtığım zaman sanki hani bu kadar sürekli enerjik olman, hareketli olman. Bilmiyorum, bir insan sürekli bu kadar enerjik, hareketli, kıpır kıpır olamaz. Hani hiç mi üzülmüyorsun? <chuckles>
<laughs> Ay, iltifat aldım şu anda. Benim üzgün çektiğim videolar da var. Onu çok yakın takipçilerim anlar zaten. Anlıyorlar yani, sağ olun. Ama hep gene de yani pozitif vibes vermeye çalışıyorum. Ama sen bir hater'a göre bayağı takipçimsin benim. Yani videoları izlemişsin, analiz yapmışsın diye bir not defterin falan olduğunu düşünüyorum benimle alakalı.
Ama o yüzden buradayım. Zaten sana şu an hakim olmasam şu an burada olmam.
<laughs>
Açıkçası bir de hani yiyorsun yiyorsun kilo almıyorsun.
Yeni geldik bu muhabbete. Zaten var ya temeli bu. Simge'nin nefretinin temeli.
Evet. <chuckles> Biz mutfağın önünden geçsek kilo alıyoruz.
<clears throat>
Sen yiyorsun yiyorsun yani seksen beş tane sushi yiyip kanatlar yiyip falan. Bu kadar kilo almaman bilmiyorum. Hani bana çok çok samimi gelmiyor. Ee, peki ben sana şu an bir soru sormak istiyorum.
Sor.
Ee, kilolu biri olsaydın yani e, yine bu videoları çekmeye, bu kanalı yürütmeye devam eder miydin?
Hayır. Çek, hayır etmezdim. Diyet yapardım, zayıflardım ve zayıflarsam da bunun Kanalımda videosu çekerim. Şu kadar şunları yiyorum, şu kadar zayıflıyorum. Diyet kanalı olurdum. Ama bu benim tercih ettiğim bir şey değil Simge. Yani inan ki bana sorsalardı ne yetenek istiyorsun bu dünyaya gelirken, ben bunu seçmezdim. Yani bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar.
İşte ortam o kadar soğuk ki araya giremiyorum orada. Simge sen de nefes almak için bir kahvenden alabilirsin bu arada.
<chuckles> Teşekkür ederim. İyi
Sana iyi gelecek, için serinlesin biraz.
Sen bunu mu isterdin mesela dünyaya gelirken?
Tabii ki bunu bence herkes isterdi. Şu an senin bu elde edebileceğin bir şey olduğu için sana çok cazip gözükmüyor olabilir ama biz yiyip de kilo alanlar için çok muzdaripiz.
Ben YouTube kanalı açma fikri ilk aklımda varken bundan beş sene önce kesinlikle yemekle alakalı bir şey yapmayı düşünmüyordum. Bu kırdığım rekorlar, çöp şiş vesaireden dolayı buna evrildi kanal.
Bir de inanasım gelmiyor açıkçası. Yani sanki arada videoyu durdurup sonra yemiş gibi gösteriyormuşsun gibi geliyor kendine.
<laughs>
Hani o kadar nasıl yiyebilirsin?
Tam hater.
Hani insanın bir sınırı olur, mide spazmı falan geçirmen gerekiyor çünkü o kadar yemene rağmen. O yüzden bana inandırıcı gelmiyor o kadar şeyi, şeyi yiyor, yiyebiliyor olman.
Bak zaten kanalın ilgi çekiciliği burada başlıyor. Bu kız bu kadar ve bu kadar yiyor. Hiçbir şekilde benim kesme yok videoda. Hep sadece hızlandırma. Ama şu şekilde ben bu algıyı kırmak için kaç defa dört ay boyunca canlı yayın açtım. Canlı yayınıma katılmadım ama.
Evet.
<laughs>
O kadar takip etmemişim demek ki. Gördüğüm gibi gerçekten çok zayıfsın. Kamera önündekinden daha zayıfsın.
Şimdi şöyle ben iki iki buçuk yıldır bu kanalı yapıyorum. Yani bu kesinlikle ortaya çıkardı. Yani kanalda böyle bir şey yaptım, kestiğim, kırptığım vesaire. Bunu yapmıyorum. Öncelikle bu konuda anlaşalım bak. Bak sen biraz önyargılı bir kızsın ama.
Evet, buraya bir tık önyargılarıyla gelmiş.
Ben senin bu önyargının yani gelecek hayatında da bence senin önünde bazı fırsatları kaçırabileceğine inanıyorum.
Hani dış sesini ya da yanındaki <chuckles> sana sallamayacağım.
Bana da sallamayacaksın değil mi?
Ee, yanındaki arkadaşlarını falan ticari amaçla kullandığını düşünüyorum.
<laughs>
Gerçekten hani arkadaşın olduğuna inanasım gelmiyor.
Abi şoktayım şu anda.
Yani sadece arkadaşım, samimiyim, herkesle çok iyi anlaşıyorum mu getirdiğini çalı Sevilen bir insanım.
Herkese iyi alışıyorum.
Kanalımda benimle çalışan insanlarla sıcağım, samimiyim, egolu değilim aslında ya yansıtmaya çalıştığını düşünüyorum. Ama hani kanal kapandığında bambaşka, egolu, kimseyle muhatap olmayan biri olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Ya, <laughs> ya benim öyle bir bu, biz bu insanlarla videoları evde çekiyoruz. Yani sence ben ka- video kapandığı anda onlara evimden gidin mi diyorum yani?
Yani evinden gi-, çünkü bu senin içeriğin, hani, e, bu senin işin, bu işten para kazanıyorsun. Hani tabii ki de evine alacaksın, hani insanlara bu sıcaklığı, bu samimiyeti vermeye çalışacaksın, ev ortamı. Yani hepsinin bir, e, kurgu olduğunu düşünüyorum açıkçası.
<clears throat>
Valla benim sigorta ve maaşlar da geç yatıyor gibi zaten.
Çevren <chuckles>
Oraya da değinmen iyi oldu bu arada.
Ben bu konuda benim çok hassas bir noktam. Çünkü ben gerçekten dostum olsan anlardım.
<chuckles> Değil.
<laughs> Dostum.
Ya Ceren bu arada hater'ına bile çok güler yüzlüsün şu anda. Hiç bozmadın yani.
<laughs>
Burayı bile oynuyorsun ya.
Evet, hani şu an beni sevmemen gerekiyor. Ne bileyim, antipatik yaklaşman gerekiyor.
<laughs> Ben de hater'ın oluyorum bu arada artık.
Samimisin, sıcaksın.
Ama <laughs> ama ya genel anlamda ben böyleyim.
Yumuşayacağım diye çok korkuyorum açıkçası. Yumuşamak istemiyorum.
Ama inan ki şu an face to face olarak ben sana gerçekten samimiyetsiz davransam bunu anlayabilecek yaşta ve anlayabilecek potansiyelde olduğunu düşünüyorum senin.
<chuckles> Teşekkür ederim.
<laughs> <laughs> Arkadaşım diyorsa gerçekten çevremdedir ve yakında ve onu videolarıma alacak kadar güveniyorumdur. Ben gerçekten güvendiğim insanlarla bu işi yapıyorum. Ve dış sesim olsun, Ayşe olsun kesinlikle ticari bir amaç gütmüyorlar. Ben de o şekilde bakmıyorum zaten. Hep kanalı nasıl iyiye taşıyabiliriz derdinde ikisi de. Arkadaşlar bu arada şey, hemen bir açıklama getiriyorum olaya. Telifli müzik çalmaya başladılar mekanda ve biliyorsunuz ki YouTube'da en korktuğum şey telif yemektir. Hemen biz de başka bir mekan bulduk. Yani mekanlar arası yedi sekiz dakika bir şey var yürüme mesafesi. Bu sırada da Simge'yle daha çok vakit geçirip sohbet edecek <laughs> zaman Simgeciğim, seni dinliyorum artık.
En son sana şey sormuştum, yarım kaldı. Hani yiyip yiyip kilo alamıyorsun dememe net bir cevap veremiyorsun.
Ama bunun net bir cevabı yok yani. Çok merak ediliyor. Muhtemelen senin istedim dediğin gibi böyle prim yaparım yani ondan. Ben de bilmiyorum inan ki yiyip yiyip nasıl kilo almıyorum.
Ben de böyle yaratıldım diyorsun.
<laughs> Ben de böyle yaratıldım Simge.
<laughs>
Sal beni Simge.
Bir konu daha var aslında.
Ama muhakkak, muhakkak var.
Bir konu daha var. Yani sürekli içeriklerinde tekrara düştüğünü düşünüyorum. Yani sürekli masanın başındasın ve yemek yiyorsun. Her video videoyu açtığında masanın başındasın ve yemek yiyorsun yani. Sürekli aynı şeyleri izlediğimizi düşünüyorum. Farklı şeyler mi yapsan sana öneri olarak da. Çünkü ben artık
Aslında biz bunu bir tık yap- yapıcı bir eleştiri olarak kabul edebiliriz diye düşünüyorum ekip olarak.
Evet, aynen kabul edebilirim gerçekten.
olabilir. Nasıl almak isterseniz
Nasıl şok ettim ama keşke
Evet.
<laughs> anlayışlı olman bilmiyorum.
görmeniz lazım.
Benim şu an benim gibi bence benim gibi düşünen insanlar da vardır inanıyorum ki.
<laughs> Var, evet.
Bunu da dile getirmek istedim.
Ya şimdi şöyle, ben bu yola çıkarken dediğim gibi Ali benim Matt Stone gibi olmamı istemişti Simgeciğim. Global ol, çok konuşma, yemeğini ye ve kal. Benim misyonum buydu ama sonradan bu misyonu Türkiye'de tutmayacağına inan ki bir, bir buçuk yıl sonra falan anladık. Çünkü tutmuyor. Yani kendi izleyeceksen enerjik olacaksın. Tamamen enerjini izleyicilerine geçireceksin. Yani bizim kültürümüz gereği de bu çok yemek, home eating olayı pek tutmuyor yani. O konuda haklısın gerçekten. Biz de bu çerçevede kendimizi gerçekten geliştirmeye çalışıyoruz. Çok içerik gerçekten çektik. Çok içerik planladık. Bunları yakında kanalımdan izlemeni <laughs> isterim.
Kanalımıza abone mi acaba?
Şeyler görmek.
Abone misin peki?
Hayır değilim. Yani
Zaten yani bekliyordum.
Aa.
normal olarak izliyorum içeriklerini ama abone değilim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de bu video çok soğuk ve sert geçmeye başladı. Siz birazcık böyle yakınlaşsanız mı acaba ya? Ben bile kitlendim, ne konuşacağımı şaşırdım.
Bize tutuluyor
Evet ya,
Şöyle durayım o zaman.
Simge.
sizi böyle samimi görmek isterdik.
Konuya bir açıklık getireyim. Hani arkadaşlarına gerçekten bir arkadaşlık ilişkisinin olmadığını düşündüğünü söylemişti ama hani gördük video arkasında da gerçekten <laughs> dış ses olsun. Yani arkadaşlarına karşı gerçekten samimisin. Beni de hani gerçekten senin yerinde olsam, haterımla yüzleşiyor olsam senin kadar sıcak ve samimi karşılayamazdım açık. Böyle bir şey beklemiyordum. Gerçekten soğuk ve gergin geçmesini bekliyordum.
Ya şimdi bizim çünkü aramızda kötü geçen bir şey yok. Ben seni tanımıyordum. Yani bu sana geçtiyse
Peki Simge bir sonraki videolarımızda yer almak ister mi?
ben çok isterim.
Ben de <laughs>
<laughs> Peki bir şey soracağım Simge.
Tabii ki.
İçeriklerimizde kustun mu böyle? Samimiyetsizsin dedin, sosyal medya ticarisin dedin.
Evet. Gerçekten kafamda olan her şeyi Tüm samimiyetimle ben de söyledim. Ve çoğunu da yıktın. Bunu üzülerek mi söyleyeyim, sevinerek mi söyleyeyim bilmiyorum ama gerçekten önyargıyla gel-, gelmiştim yani. Ama samimiyetin olsun, beni karşılayışın olsun. Söylediğin gibi hani mekan değiştirirken de birlikte vakit geçirdik.
Böyle artık beni açtığında şey der misin? Lan ne biçim yemek yiyor? Hala işte şöyle, bu kız zaten samimiyetsiz der misin? Yoksa bana <laughs>
Hayır, keşke birlikte yemek yesek. <laughs> O zaman şöyle bir adım atayım sana. Hater'ın olarak geldim, abonen olarak kalkayım.
Fanın olarak geri dönecek fanımız oldu.
<laughs>
çok mutlu olurum. Mesela aldım.
Sana abone olayım.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Şöyle de göstereyim o zaman. O
Güya
Aa, teşekkür ederim.
zilini de açıyorum.
izlenmiş bak.
<laughs> Hepsini izleyip de geldim.
Burada video... <laughs> Bence bir abone değil bir insan kazandık.
Bir abone değil bir insan kazanırız arkadaşlar. Seni de kazandığımı düşünüyorum gerçekten.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bana geçtin şu anda.
Sen de bana gel.
<laughs>
Hater'ın olarak geldim ama asla da kalbini kırmak istemem. Yani yanlış bir şey söylediysem de özür dilerim.
Ya teşekkür ederim. Yok hayır. Yani ben her zaman kişisel kanaatleri açığım. Arkadaşlar o yüzden hiçbir şeyi paketine göre yargılamayın. Simge bana şöyle falan yaptı ilk böyle merhaba falan dedi. Şöyle yaptı merhaba.
<laughs> Mevzuya
Ki
<laughs>
gelirken.
beklettiğini unutmayalım bu arada biz.
Ki Simge beni bekletti.
Özür dilerim beklettiğim için.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil.
<laughs> Ben benim gibi de düşünenler varsa ekran başında yani karar vermeyin.
Gerçekten sağ olsun.
Birlikte hiç öyle bir insan değilmiş.
Ön yargılarımızı yıkıyoruz arkadaşlar.
Ee, Simge tekrardan cesaretle videoma geldiğin için, yüzümü de saklamak istemediğin için
Ki linç yeme potansiyelini de göze aldığı için.
aynen çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Böyle, bu arada arkadaşlar lütfen Simge'yi asla linçlemiyoruz yorumlarda. Ve eminim ki beni sevmeyen ama izleyen aranızda şu anda tek tük de olsa vardır yani. Ama
Benim için her videoda bir insan kazanmak bile çok büyük bir kazanım olur.
aynen gerçekten çok büyük bir kazanım olur. Ama biz birbirimizi sevdik ve evet, bu yüzden linçlenecek zaten hiçbir şey yok.
Gerçekten seviyorum.
Arkadaşlar ben hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için size de çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğen, beğenmeyi falan demek ister misin?
Evet, tabii ki demek isterim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zil açmayı unutmayın. <laughs>
<laughs> Gayet güzel. <laughs> Çok iyi.
Fanım oldu. Hallettik biz ses.
Evet.
Arkadaşlar.
Ben olduysam hepiniz olabilirsiniz.
<laughs> Aynen. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere.